Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, İsrail'den Rusya'ya uyarı geldi. İlişkilerimiz etkilenir dediler. İsrail basını ise Rusya bizim basınımızı yok ederek kendini yok ettiğinin farkında değil galiba manşetlerini attı. Değerli izleyenler, Moskova'nın İsrail Yahudi Ajansı JAF'ın Rusya'daki temsilciliğini tasfiye etme kararının ardından İsrail'den jet açıklama geldi. Başbakan Lapid, ajansın kapatılması ilişkilerimizi etkiler mesajını verdi. İsrail Başbakanı Yair Lapid, Moskova'nın İsrail Yahudi Ajansı'nın Rusya'daki temsilciliğinin tasfiyesi yönündeki talebinin iki ülke arasındaki ilişkileri etkileyeceğini söyledi. İsrail hükümetinden yapılan yazılı açıklamaya göre Lapid, Rusya'daki JAFI'nin faaliyetlerine ilişkin bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıya İsrail'e Yahudi Göçü ve Entegrasyon Bakanı Pnina Tamano Sahata, İnşa ve İskan Bakanı Zev Elkin'le Maliye Bakanı Avigdor Lieberman'ın yanı sıra JAFI Genel Direktörü Amira Ahrovoris, Dünya Siyonist Örgütü Başkanı Yakov Hagoel, Başbakanlık ve Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey isimler katıldı. Toplantıya katılan isimlerden Sovyetler'de dünyaya gelen ve Rusya ile temaslarda öne çıkan İnşa ve İskan Bakanı ile Maliye Bakanı dikkati çekti. Lapid konuya ilişkin değerlendirmesinde Rusya ile ilişkilerin önemli olduğunu ve Rusya'daki geniş Yahudi cemaatinin Moskova yönetimiyle tüm görüşmelerle gündeme geldiğini belirterek JAFI temsilciliğini kapatmak ciddi bir olay olacaktır ve ilişkilerimizi etkiler ifadelerini kullandı. Lapid'in Rusya'dan görüşmeler için onay gelmesi halinde hukuk delegasyonunun bir an önce Moskova'ya gitmek için hazırlanması, konuyla ilgili tüm hukuki çabanın sarf edilmesi ve üst düzey diplomatik diyaloğun ilerletilmesi yönünde talimat verdiği aktarıldı.